Chamber alıyorum.
Ben jet alırım.
Zevk sahibisin.
Zaten. Tüm komşular sakin.
İleriyi tarıyorum.
Upper, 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 upper.
Fazla düşman. Bariyer
Hazır ve nazır. Işınlayıcı hazır.
Close wall, close wall.
Debate, I take.
Kanka alı kapat.
Dolduruyorum.
B'de düşmanlar var.
Can you?
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü. Soba yok edildi.
Minus fifty. Nice.
Yellow.
Yeah, yellow. Don't pick please, don't pick please.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
No, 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 that is not. Bro, buy the please headphone this right.
Tek tabanca.
Why don't you wait? Three guys here. One nice job.
Tuzağım yok edildi.
I'm behind. Behind, behind. He's low H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Affedersin. Spike'ı aldım.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Marshall, Marshall.
He's low, he's low. Minus seventy-three. Ah, not gonna strike.
Burası gayet uygun.
I break it.
Dolduruyorum.
Mükemmel. Oh, bir hoş oldu. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Behind you, behind you, last behind you, behind you.
burada.
Görüş kısıtlanıyor.
Fazla uzaklaştım.
Çekilin yolumdan.
He's picking raptors, raptors.
Tuzağım yok, tuzağımı buldular.
Soba yok edildi.
One city, one heaven.
Au revoir kardeşim.
One take behind.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike yerinde.
Arka yok, Batu City galiba.
Hazır ve nazır.
Allah.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
Maybe rafters.
No. It's C T.
Drop
Mid one.
Protect Viper.
Yeah, plant, plant, plant.
Two mid.
It's no one.
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side.
Kötü.
Mükemmel.
Görüş kısıtlanıyor.
Işınlayıcı hazır.
İleriyi tarıyorum.
Close one.
Oğlum niye kapattırdın lan bu? Amına.
Fazla uzaklaştım.
I hold, I hold.
Bir düşman kaldı.
One C T.
Let's split together.
Aleykümselam beyler, aleykümselam.
B'de düşman görüldü.
Let's be together. One, two, three.
Güzel.
Dinlen artık. Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Kaybetti.
Kanka momenta bak, öyle bir geliş var mı ya? Böyle bir geliş gördün mü hayatında kanka?
Uy, tararay
Kanka orada ilk bir şey yok mu? Böyle bir geliş yok kanka. Adam almış eline şeyi böyle böyle geliyor moruk.
Çalışma.
Batu Bey gelsene şu bana orba aldır ya.
Ya gel şu A'ya girebilir miyiz kanka?
Burası iş görür.
Gel şu A'ya girelim.
Orba alacağım ya.
A- Adamlar iki A P ile bakıyor kanka. Biz A'yı dördüncü oyunu.
Koy drone'u.
I will arrow there.
Şurası.
I don't have drone. Uh, move, move, move jet quick so I can end.
Bak buraya rushlıyorlar bak. Şuraya bir trap atayım.
Wait for arrow.
Burası gayet uygun.
Rushlamadı.
İleriyi tarıyorum.
Yeah, yeah, I will.
Ya girelim
Artık ölü sayılır.
Dolduruyorum.
C T.
Ne oluyor?
B'de düşman görüldü.
Tuzağım yok edildi.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmaz. Neyse altı altı güzel skor.
Okay.
Gidiyor mu? Döner mi?
Droning. I need help. Low H P, Sage and Two side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moruk Jet niye tek iki site'da? Onu anlamadım.
Hazır.
Ne yapıyor ki o arada?
Altına gitti kanka.
A'da düşman var.
Hoşça kal.
Aldık bari.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Mid mid.
Dead, dead mid dead. Uh, top up.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kim?
I'm pushing man.
Chill, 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 chill.
Çok fena takılıyor kanka. Mouse falan.
Burası.
Garip şeyler var şu an bilgisayarda.
Son düşman temizlendi.
Mid picking, mid picking.
Can I shot drone?
I didn't
T P.
Pipe one H P.
Viper'ımız ulti. Helal oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Two more there.
Aman açıdan pek.
Dönüyor galiba.
Hmm. Go take B, go take B. Stay with me, stay with me Jet.
C T M T olur, her yer olur.
Trap'im var ya.
Tuzağımı buldular.
One pipe, right, one belt, one belt, one belt.
Hiç sanmıyorum.
He's back, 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 he's back.
Galiba C T biri.
Bir düşman kaldı.
Galiba C T.
Spike B'de düştü.
Me, it's me.
Son otuz saniye.
Keşke konuşarak
Nice oğlum, üçer üçer çekti.
Sonunda B geldiler amına koyayım bir round ya.
anlaşabilseydik.
Spike ortada düştü.
Amına koyayım, ekolara deşik koydum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Adam ekolara deşik koydu moruk. <laughs>
Işınlayıcı hazır.
I'm running. One more. I attack.
B B B.
Elveda.
Spike.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Ne diyorsun ya?
Heh, ceketi değiştirecektim zaten.
Sonunda B giriyorlar moruk. Gelsinler.
Gelen bir tane yiyor. Çok iyi.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Aradığım bu ya.
Ne yapalım?
Kardeşlerim.
Bu ne inat edelim. Artık ölü sayılır. Işınlayıcı hazır. Kaçtım.
Kaçış yok.
Spike A'da düştü.
Acıdı mı?
One, one.
Two, two, two.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Ucuzcu.
Ne kadar kayıyor kanka.
E-sporu bırakıp Kanka ben e-sporu bırakırsam Valorant T R'nin yüzde ellisi yalan olur.
Yana, yana doğru kayıyor böyle.
Avucumda.
Spike B'de düştü.
B'de düşman görüldü.
Kırmayacağım.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Kırmayacağız kardeşim.
Last was mute. Person.
Spike B'de.
Yazık oldu.
Mid clear.
Push right.
Bir düşman kaldı.
Right. Elbow.
One H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hah, burada.
yüz yirmi attım kanka.
Savunucular kazandı.
Sova kanka herkese bir tane bir tane atıyor. Kim ya o Sova?
E yoluma çıktınız.
Oo zayıf olmuş oğlum Sova.
Ha. <laughs> Belli kanka, Mumut'tan çok belli.
Oğlum karşı kadroya bak. Karşı kadroya bak. Leo da varmış amına. Oo koparsın. Neyse alayına dif atmışız moruk. Ne diyorsun bu işe?
Bir tık. Ama Zaypan beni vurmuş kanka. Büyük vurmuş.
Bir de kim vurmuş peki onu söyleyeyim mi? Beni vuranı. Tahmin et.
Evet. Kim?
Tahmin et.
Leo mu kanka?
G iki Avova kanks. dörde beş atmış.
Ama sen hepsini vurmuş musun?
Hepsini vurmuşuz.
sekiz üç tokatlamış beni.
Kanka tak, tokatı atarım.
Aslan life game diyor. Of course bro. Why not?
Kim diyor life game niye?
Zaypan diyor.
Aha, ne, nice try dude. <laughs> Zaypan ya eski doğum.